Van'ın en büyük sorunu ne olabilir? Bunu sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık. Sizce sorun ne olabilir? Yoruma yazar mısınız? Nedir?
En büyük sıkıntısı zaten biliyorsunuz. Söylememe şey gerek yok. Millet perişan. Millet artık kendine bakamıyor. Millet çoluk çocuğuna bakamıyor. Kimi maddi manevi durumu için mesela kendini öldürüyor. Geçenlerde o yukarıdaki binada, o kültürün orada biri kendini üçüncü kata attı.
Van'ın en büyük sıkıntısı işsizliktir, e, pahalılıktır, iş yoktur, herkes boştadır. Boşta kalmışız daha artık.
İşsizlik.
Başka?
A- altyapı,
Başka?
e, yolun asf- asfaltların yap- yapılması.
Vallahi ne diyeyim yani, trafikten geçilmiyor, işsizlikten geçilmiyor.
Ne olabilir yani? Yani herhangi büyük bir sıkıntı göremiyorum. Çünkü insanların durumları iyidir.
Hocam mesela trafik sorunu var.
Trafik sorunu o, o bir başına bir bela zaten. Trafik sorunu şu anda şehir olarak trafik sorunu çok büyüktür.
Peki başka Van'ın ne eksiği var?
Bu an biraz açılması lazım. Park o- sorunu var.
Konu nedir?
Konu Van'da en büyük eksiklik ne? Van'ın neyi eksik?
Van'ın işçiliği eksiktir. İş- Millet hepsi boş, hep batıya gidiyorlar. En büyük eksiği budur, İşsizlik.
İşsizlik mi? Peki.
Altyapı hiç yok. Saat beşten sonra trafiğe yürüyün bakalım. Bir saatte on beş dakikalık yere gidemezsiniz.
Abi Van'ın en büyük sorunu insanları ya. Çok saçma insanlar var.
Evet, tamam. Abi e, Van'ın en büyük sorunu ne sizce?
Van'ın en büyük sorunu insanlık yok.
Teşekkürler. Bunu paylaşıyorum.
Paylaşalım.
Tamam.